Aga neredeyiz?
Geldi bile.
Neredeyiz aga? Abi onu tutup ne yapacağım? Kanka geliyor, geliyor şerefsiz. Gel.
Abi yaprak lazım. Yaprak hiç geç, geçmiş bir tane ya. Gidip alıp geleyim ben hemen ya.
Git aga git. Ben de bu sırada kürek yap.
Allah geliyor geliyor geliyor. Şey esprisi ilk kimden gelecek kanka? Ne haber lan yaprağım?
Kanka burayı yani yüzde yüz keseceğim, haberin olsun.
<laughs> Aga öleceğim.
Az, az kişi kaldık ya. Az kişi dediğim üç tane. Neyse adaya gelmişiz.
Görüşürüz kanka. Ah ah
Ah ah! Bana köpek balığı ısırdı.
İzledim seni. Geldi bir ısırışı var. Gerçekten geliyor muyum şu an?
Yaklaşıyorsun gibisin sanki de.
Hiç gelmedi bana öyle.
Geliyorsun geliyorsun sanki ya. En azından sabit duruyorsun galiba.
Kanka sabit duruyorum ya.
Kanka köpek balığı var aramızda, nasıl geliyorsun?
Atlayıp geleyim mi? Ay
Kanka yeni raft nasıl yapacağız?
yaparız aga.
Envanteri nasıl açıyoruz? Heh.
Tabla kanka. Lavuk ilk defa oyun oynuyormuş gibi ya.
Aynen kanka, pineapple dedim, hem su şeyim arttı hem açlığım azaldı. Yani envanterden ele aldım, mouse'a bastım.
Nasıl yedin?
Hiç oyun oynamamış gibi sorduğun sorulara bak.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi kanka, vur. Ben de olta atıyorum. Nerede?
Aga düşmedi hiçbir şey. Yatak. <gasps> Bu ne? Bu ne oğlum? Öldük aga.
Kuzeye yüz, kuzeye.
Aga bu neydi şimdi? Şey
Acaba bizim raft bizden uzaklaştığı takdirde <laughs> biz de mi ölüyoruz?
aga yüz yüz. Bu tarafa doğru gitti yüz.
Kanka şu an bakıyorum internetten. If you lose your raft, you will have to start over.
Aga çık.
Kanka yeni raft nasıl yapacağız?
Yaparız aga.
Raft'tan uzaklaşınca tüm dünyanın yok olup seni denizin ortasında bekletmesi çok saçma geldi bana.
Evet. Ya, öldün yap falan hani ne bileyim. Varili kaçırma. Geri zekalı.
Kaçırma kaçırma. Oyunda öyle mi?
Aga a- bizim o adaya çıkmamız lazım.
Kanka bunu ben buna bile tutamıyorum ben. Çok yeteneksizim harbiden.
Kanka kürek çeker misin?
Kanka bunu nasıl tutamam ya? Kafayı yiyeceğim.
Gerizekalı. Ya
Öleceğim lan, öleceğim.
<laughs> kürek çek kürek. Ya Allah'ın belası geldi kırdı bir tanesini ya.
Kanka eyvah eyvah geliyorum, dur sakın dikkat et, tamam mı? Beni her an yiyebilir.
Gi- Gidi- <laughs> Kanka susuzluktan öleceğiz. Kanka en baştan mı başlayacağız?
En baştan başlamayacağız tabii ki, dur. Şu an balık tutmamız lazım aga.
Ölüyorum kanka susuzluktan.
Al tuttum.
Aa ben... Aa patates yiyorum ben, dur. Kanka ya yapma lan, öldüm. Yapma gerizekalı.
En baştan başla. Aa öldü gerçekten. <laughs> Bak bu sefer bu sefer oldu kanka. Çok sistematik çalışacağız şimdi. Abi taş lazım. Taş lazım, taş lazım.
Taş lazım. Denizler niye bu kadar kirli? Bu, bu konuya da değinmemiz lazım. Ha. Ciddi bir sorun yani. Yani bu kadar plastik doğaya zarar.
Geldi bak, etrafımızda dolanıyor.
Yani köpek köpek balığı burada aslında suçsuz olan taraf.
Geliyor. Kırdı lavuk ya. Sıkışacak değil mi? Oh be, sıkıştı.
Şerefsiz, nasıl yiyorsun öyle? Ben öleceğim.
Al. Bak bak al. Al.
Bana turp mu atıyorsun? Allah seni kahretsin.
Helal be. Y- yukarıya baksana.
Ne? Ha?
<laughs> Gerizekalı. Ateş yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Nasıl yak?
Dur kanka yapıyorum şu an, bakalım ne olacak. Oh be.
Ben de, ben de alayım. Kalmamış ki hiç.
Kanka yok, bir tane, bir bardaklık.
Alper şur- şuraya bak. Şuraya bak.
Aa, aa. O rafta geçiş yapabiliyor muyuz?
Bunu bağlayabiliriz galiba. Gidiyor. Bak battı.
Oha, öküz gibi şey aldım. Oğlum bana doğru sürsene raftı.
Koy. He dur.
Geri zekalı. Patates buldum.
Seri ye patates.
Kanka
Abi ben de çok susuz kaldım.
Allah rahmet eylesin.
Ay, ay, öldüm mü? <laughs> Nasıl kaldıracağım? Uyku lazım. <laughs> Uyku. Alper envanterinden bir şey at. <laughs> Plastik at çabuk.
Öldüğüm için cevap veremiyorum.
Alper çabuk plastik at.
Lan atamıyorum sana. Hangi dünyada bir insan öldükten sonra birbirine item atabilir?